Herkes burada mı? Herkes. <coughs> Sesim geldi ya. Sesim geldi ya. Dur. Şimdi başlayalım artık. Değil mi? Başlayamazsak yapamayız yani. Ee, mesajlar geliyor mudur acaba? Ee, mesajlar geliyor mudur acaba? Ayarladık mı? Ayarladık mı? Chat yok mu? Chat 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 chat. Yokmuş ya. Sonra denerim ben. Chat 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 chat. Devam edelim o zaman. <clears throat> Ee, şimdi Backrooms'a gitmeyi göstereyim size. Oyun sesi niye yok? Bakın şimdi şuraya dönüyorum. Şak şuk şak. Şak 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 gelmedi, merak etme. Girdim yine. Topluca oynamak isteyen var mı? Topluca. Bakın chat, topluca oynayabiliriz. Ses niye uzaydan geliyor oğlum? Sesim geliyor mu? Ben bir mikrofon alıp geleyim arkadaşlar.
Lan düğüm olmuş. Neyse. Zaten kablo babaannemin ayak çorabı gibi. Ses nasıl? Daha iyi değil mi ya böyle? Daha iyi, daha iyi. Oğlum ses hala az gelemez ki, bir dakika. Tamam. Siz, siz sesinizi yükseltirsiniz ya. Uy. Aa, giremedik lan. Şuradan girme bug'ı da var. Deneyelim mi? Say stop. I do it. Chat. Şimdi bak, yapamadık yine. Yok. Olmuyor. Backrooms'ta gizli futbol topunu bulacağız. Futbol toplu yere. Benim avatarım değil bu arada he bu. Haberiniz olsun. Buraya girmek için yaptığım avatar. Bizim zaten tek sıkıntımız buraya chat'i koyamamak. <laughs> Çok mu geliyor lan ses? Yo, güzel geliyormuş. Bakın burada chest var. Chest vardı. Ben açtım tabi. Kafayı da vurdum, tövbe. Top nerede ya? Top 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 top. Topişko'yu bulamıyorum.
Ayı da yok ki oğlum. Siyah ayı nerede? Behind diyor, seni görüyor. Bana ne? Allah Allah. Görsün. Görsün ne yapacak? Fotoğraf mı çekecek? Yok ki zaten, kendisi de yok oğlum. Aha buldum. Buldum buldum. Sabrım düştü. Hadi gidelim. Şak. Whee. Neyse ya, çıkalım buraya. Allah'ım özürlü gibi hissediyorum kendimi. Tövbe estağfurullah. Benim karakter bu değil ki zaten oğlum. Altın en koydum. Nasıl? Evet, bir dakika. Osurmadım chat. Mikrofon yansıtamıyor. Yüksek ses. Mikrofonun sansürü var. Fazla böyle hayvan gibi öksürünce <laughs> ses çıkartmıyor. Sansür gibi maşallah. Nazar değmez. Allah senin. Dur chat. Arkada bir şey yaşanıyor. Bir dakika. Ah, tamam. Buradan deneyeceğiz. Var mısınız? Hayır. Hayır. Hayır gel buraya. Eşek küp eşek. Yapmam ki kanka, yapmam ki. Yapmam ki. Ah girerim buradan şöyle. Bitti kanka, ne yaparsan yap. Şu ne lan? Aa! Bir dakika geliyorum iki dakikaya.
Geldim. Tabii ki de bilgisayardan açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ben chatimi nereden okuyacağım? Dıt. Kendimi duymazsam olmaz ki. Ne bir ya birisi gelmek istese nereden gelecek? Şüpheli. Nereden gelir acaba? <laughs> Bekliyor. Son gitti lan. Dur. Geri takacağım. Aga fazla ses gelince mikrofon osuruyor ya. Bak şimdi. Hayvan gibi hapşırıyorum ya. Eh tamam açtım. Ay, kendi kendime as yazacağım. Oğlum Streamlab'ın niye şeyleri gelmiyor lan bana? Bildirimleri gelmiyor chat. Sıkıntı o. Allah Allah. Gırı gırı gırı. Sıkıntı kardeş. Kaç kişi izliyor lan? İki kişi. İki kişi izliyor lan. Oh yeah. Notebook. Ne yapalım? Gelsenize yani. Yanıma gelmek isteyen var mı? Bir dakika chat. Şuradan bir parkur deneyelim mi?
Pablo. Chat ben short kıs kısımla yayın açamıyorum nedense. Ben nereye gidecektim lan? He. Chat'i kendi tabletime aktaramıyor nedense. Sorun var. Şunun üstüne zıplayınca bu yok oluyormuş chat. Düt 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 düt. Bir daha okuyamayacağım. Niye? Osaka saka. Hayır. Sabunum düştü. Hemen. Bunları gö- Düş artık. Böyle ben yapayım. Geri zekalı. Snapchat kendini açtı. Mal. Oğlum Snapchat kendisini açtı lan. Tabletten değil bilgisayardan açtı. Özürlü herhalde. Hani oyunlarda görüşüyoruz ya sesli. Oradan görüşüyorum. Bir kişi izliyor lan, kim çıktı yayından? Heh, şimdi iki oldu yine. Ben mi körüm? Pandora, Panzora, Panzoka. Ay. Yuşo, ahi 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 yuşo, ahi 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 yuşo. Yuşe. Yüçe. Yayın biraz geri kal. Oğlum ayağına tüküreyim. Bak kamerayı nasıl osurdu? Ay kamera diyorum, mikrofon yine osurdu. Döverim ben bu mikrofonu. Allah senin tren gibi atacağın yere. Neyse. Sakiniz. Çok sakiniz. Çok sakiniz. Müzik niye yok lan hiç sizde? Şöyle biraz müzik açalım. Cıstak cıstak oynayın arkada. Nasıl? Çok iyi lan müzik sesi, bir dakika. Tamam. Bunları görün.
Hayır. Ay ölüyordum. Bunları görün chat. Catım. Bunları görün. Topları görün. Hayır. Aa! Toplar dediğimiz bizim bildiğimiz toplar. Buradaki toplar. Telefonu kıracağım şimdi. Mübarek kardeşimizin gelmesini bekliyoruz. Şükür. Ha! Aa! Ayıp. Ayıp. Yapmam chat ben bunu. Oyun çok ayıp yapıyor. Ayıp oluyor. Yaparım ben bunu biga. Bak zaten burada kupası görüyor. Görünüyor. Chat bu arada ee, sörfçü tahtasına gerek yok Backrooms'a girmek için. Her türlü girebilirsiniz. Ama en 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 kolay yolu o. Uy. Böyle. Girebiliyorsun yani. Her türlü giriyor. Her türlü. Girme, girmezse beni bulun evime baskın atın. Ben bile giriyorum yani. Kaç kişi var lan? Bir kişi. Hangi kişi çıktı acaba yayından? Ben izliyorum oğlum bir de yayını tek. <laughs> Bilgisayardan ben izliyorum. O da çıktı. Ortak yapabilir miyim? Aa, yayın kastı. Yayın doldu. Chat yayın dolmuş. Gördüm. Yayın G G S olmuş. Ahem. Gözümü kaşıdım ya. Şunun bug'ı vardı, yapabilir miyiz lan bir kere? Burada buradan bir şey varmış böyle, buraya vurunca yukarı çıkıyormuşuz da Allah'a doğru yol oluyormuşuz. Nasıl yapılıyor? Ha! İçeride kaldım. Benim klostrofobim var, içeride kalamam. Aa! Ya oğlum oyun oynuyorlar ya. Chat burayı yapacağım ben ya.
Oğlum bunu nasıl yapıyorlar ya? Şöyle mi yapıyorlar? Hayır. Şöyle mi yapıyorlar? Şuradan mı? En dibinden mi? Ha! Klostrofobi yapıyor. Hiç olmuyor kanka. Buraya biliyor musun lan? Şurayı. Çık lan. Mesela buraya bak. Hemen biz geri kapatalım burayı. Ben Sercan Çınar. Ee, topumuzu bunu yapıyoruz. Kalemizi bunu yapıyoruz. Tabii tabii çok eşit. Çok çok. Laf edeni öldürür. Devam. <laughs> Çok adaletli bir maç. Çok adaletli. Çok mümin bir kardeşimizle. Kaleyle yani. Mistik bir maç yapacağız. Çok adaletli. Mümin kardeşimize puan kazandıralım. Oha! Dükkanda ne varmış bakalım. Dükkancık. Ya ben bunu almak istiyorum ya. Kıskanıyorum. Alamıyorum. Sabunum düştü. Bende bütün müzikler var zaten oğlum. Bir tek o eksik. Onu da. Anne ben bunu yaparım. Uğra Vallahi üşenmem he chat. Haberiniz olsun. Hayır! Aga bu mal. Aga bu kendisi mal direkt. Ben yapmadım. Sabunum düştü. Vallahi elliyorsam çarpılayım. Heh be sonunda. Driving in my car, you left side up, hey the bus, bizim payroll. We you I look at the sky, I am the boy. Ben de bilmiyorum, atıyorum müziği zaten. Nereye gidiyorum? Driving in my car, you left side up. Aga kendisi atlıyor ya. Ben bunu döverim ya. Ya ben bunu döverim chat ya. Driving in my car, you left side up, the bus, bir payroll. Burun tümörü oyun ya. <laughs> Burun tümörü oyun. Chat burun tümörü oyun. Buradan nereye? Chat. Catımı bırakın catımı. Catımı, catım, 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 catım aşağı aşağı aşağı. Yeah! Yeah! Yeah!
Ne alalım? Oğlum bu Osimhen'in maskesi değil mi? <laughs> Osimhen'in maskesinin ne işi var burada? Futbol şapkası güzel mi chat ya? Vuruyor ya bildiğin. Baksana piu. <laughs> Kendimi salak hissediyorum futbol şeyini koyunca kafama. Yapı. <laughs> Adamın kafasına göç ettik. Chat burayı biliyor musunuz siz? Cat. Babaannemin bak babaannem burada e, ölü cesedini buraya saklatması. <laughs> Bak bu babaannemden kalma son mısır. Bunu yeni ben gebertirim. Orası niye öyle lan? He burası var değil mi? Gelecek var mı? Beraber oynayabiliriz. Hatta bitiririm oyunu sizin için. Driving in my journey side be. Burası da benim ev. Chat. Evim. Canım evim. Yatayım biraz. Nasıl yatıyorduk lan? Ha şöyle yatıyorduk. Yok böyle yapma, yapmadık. Uyu oğlum uyu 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 uyu. Bunda böyle yatma emojisi vardı. Ha. Yatma emojisi yok oğlum, ben ne yaşıyorum? He biz uyuyak. Tamam kalktık, hadi yürü. Beraber bitirek oğlum ya bir şey de ya. Tövbe estağfurullah. Ben de özür özür sesler çıkartıyorum ya. Dursanız hadi. Aa. Şuradan bir ara. Chat bir dakika. Hemen aratıyoruz.
Dusk is here, the sun is going down.
Ben şimdi bütün hesaplarımdan kendimi izlesem ne olur?
Be quiet, don't make sound.
Şimdi ee, anane tablet alev olmuş lan. Neyse. Devam ki ee, Super Bear Adventure canlı yayın dedim. Super Bear Adventure. Aa buldum buldum buldum. Birisini buldum. YouTuber'ım ya, aga diyeceğim ki YouTuber'ım gelecek gelsin. Durun chat. Chat'in içinde chat yapıyorum. Var mısınız lan? Var mısınız?
Turn off the light. Whoa, it's time to get out.
It's time I wanna go far, go far.
Hemen hemen. Bu hiç değil.
Never look behind.
Ya reklam atıyor bir de ya. Üşenmeden.
If you need to hide and need a ride, I'll take you away.
Haram olsun. Kes.
When we're on a mission, I ask no question.
Bir.
I just
Aa birisi geliyor. Gel. Opsiyonel.
I like it dark.
Kaç kişi izliyor? Bir kişi. E, o zaman nasıl yazıyor oğlum gel.
Driving in the dark, driving in, driving in, in the dark. I'm the bear of the night.
Chat. Maşallah. Nazar değmesin. Oo geliyorlar.
Driving in the dark, the bear of the night, a shadow in the wild, lead by the moonlight.
Gelin gelin. Hanım hanım bunları görün. Chat. Adamız lan biz. Çık kus lan. Kus derim bu arada az önce fark etmeden he. Sus demek yerine.
Dusk is here, the sun is going down.
Sağ. Sağ.
I will rise, be quiet, don't make sound.
Ne yapıyorsunuz kanka?
I live in the night, and just like a spy, I keep outside.
Dursana bir. Adamlar bug yapacak herhalde. Bir dakika.
Makes
Allah'ım ya Rabbim ya. Mallara bak. Aa gidemiyoruz lan. Hayır gitmeyelim. Ayı köyüne geri dönelim. Tamam. Aferin. Ben gideceğim. Ben gideceğim sonra. Ben gideceğim sonra. Annem patlayacak. He göreceğiz şimdi bir mental çölüne gidiyoruz diye.
Turn off the light.
Aa bak bakalım bir mental çölünde miyiz?
It's time to get out. It's time. I wanna go far, go far.
Babacık.
Never look behind.
Kanka ne yapıyorsun?
Don't look behind. If you need to
Zaten benim demem mi oluyor ki her şey oğlum? Odayı ben kurdum, hayırdır?
ride, I'll take you away.
Çok mu istiyorsunuz gerçekten abi?
When we're on a mission, I ask no question.
Gelecek gelsin sonra söyleme deme. Boru bum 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 boru bum bum. Binecek gelsin. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bu, oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan attı arabadan. Annem patlayacak. Ay. Allahu Ekber. Şak. Attı arabadan attı ya. Bay bay. Ben gidiyorum, görüşürüz. Gidin lan arabadan. <laughs> Geliyorlar ya. Oğlum ben daha ünlüyüm. Hayırdır size. Bu yeşil çizgi ne açı?